Dünyanın farklı köşelerinde aynı acıyı paylaşan yüzler, aynı imtihanın içinde sabırla duran kardeşlerimiz var. Biz bu seslere kulak vermek için yollardayız. Bangladeş. Bangladeş'te 8 bin evin küle döndüğü o büyük yangının ardından kardeşlerimizi yalnız bırakmadık. İlk andan itibaren destek için sahadaydık. Endonezya. Endonezya'da 1,5 milyondan fazla insanı etkileyen sel felaketinin ardından yardımlarımızı bölgeye ulaştırdık. Dağıtımlarımıza hızla başladık. Sudan. Sudan'da iç savaşın gölgesinde milyonlarca sivil her gün hayat mücadelesi veriyor. Acil ihtiyaçları ulaştırmak için dağıtımlarımız aralıksız devam ediyor. Gazze. Gazze'de ateşkesin ardından başlayan ağır kış şartlarında her gün binlerce kardeşimize uzanıyoruz. Bu zorlu kışı yalnız geçirmesinler diye. Kenya. Kenya'da Somali iç savaşından kaçıp sığınan mazlumlara düzenli gıda kumanyaları ulaştırıyoruz. Güvenli bir nefes olmaya çalışıyoruz. Yemen. Yemen'de yıllardır süren iç savaşın gölgesinde yıkıma uğrayan ailelere desteğimizi sürdürüyoruz. Mazlumun sofrasına umut taşımaya devam ediyoruz. Nerede bir feryat varsa, nerede bir mazlum kalmışsa biz oradayız. Mazlumun sesi oluyoruz. Sen de destek ol, mazlumun sesi ol. iddef.org 0212 621 0065.